Dünyanın en zeki 5 hayvanını hiç merak ettiniz mi? Gelin, bilim ne diyor bir bakalım. 5. sırada kargalar var. Bu arkadaşlar alet kullanmakta usta. Hatta geleceği planlayıp yiyeceklerini saklıyorlar. Resmen küçük birer stratejist. 4. sırada havuzların neşesi yunuslar. Sadece oyun oynamıyorlar. Aynı zamanda karmaşık sosyal yapıları var ve birbirlerine isimlerle sesleniyorlar. Düşünsenize, "Flipper gel buraya" diye bağırıyorlar. 3. sırada ormanların bilge insanları, orangutanlar. Alet kullanma ve problem çözme yetenekleri inanılmaz. Bir kilidi açmak onlar için çocuk oyuncağı. İkinci sırada ise en yakın akrabalarımız şempanzeler var. İşaret dilini öğrenebiliyor, karmaşık problemleri çözebiliyorlar. Ve geldik zirveye. Bir numara, tahmin ettiğiniz gibi biziz. Şaka şaka, o kadar da egoist değiliz. Aslında bu liste değişiyor ama bugünlük zirveyi bu videoyu izleyen meraklı ve zeki insanlara verelim.